Evet arkadaşlar, kovanın yarısı doldu. Çok güzel bir yerdeyiz. Seka Park'tayız. Bakın, bakın tahta iskele. Vallahi nefis bir yer. Evet arkadaşlar. üç gram tekli drop shot Fire Tiger sıfır yirmi monomisina kullanıyorum. sıfır on dört Köstek'te kullandığım Daiwa e, Tournament'ın e, florokarbonu. Makine KastKing Kestrel binlik. Major Craft Ajido bir G yüz seksen sekiz santim. Oltası suda olana rastgele. Evet, balıklar yolda demiştim. otuzu geçersek diye. Balıklar da çok güzel.
Evet, L R F İzmit kanalına abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Teşekkürler. Şimdi Uçurtma Tepesi, Uçurtma Tepesi'nin önünde tahta iskelemiz var. Bu tahta iskelenin etrafında e, avlanabiliyorsunuz. Daha uzun bir tahta iskelemiz var. Burada avlanabiliyorsunuz. Burada bir deremiz var. Bu derenin başında bir oturma yeri var. Monte yerin önü. Buradan avlanabiliyorsunuz. Burada bir kafe var. Bu kısım kapalı. Burada e, iskele var. İskelenin sağında solunda avlanabiliyorsunuz. Şu alanda avlanabiliyorsunuz. Yine iskelede avlanabiliyorsunuz. Şu bölüm, şu bölümde avlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada sekafe var. Şu bölümün her tarafında balık avlayabiliyorsunuz. Şurada iskelemiz var. Herkese açık. Burada iç, iç kısımda, dış kısımda avlanabiliyorsunuz. Şurada Saltanat Kayığı var. Saltanat Kayığı'nın oradan avlanabiliyorsunuz. Marina Kafe'nin olduğu bölgeyi şu anda Antik Kapı e, hazırlıyor. Antik Kapı işletecek. Daha sonra zaten şu bölümde buraya ve bu tarafa doğru avlanabiliyorsunuz. E, vapur iskelemiz nerede kalmıştı? Daha önceki meramız e, buradaki Gayret gemisi. Gayret gemisinin yan tarafı e, marinamız ve böyle vapur iskelemiz. Şurası vapur iskelesi. Buradan buralara burada avlanıyorduk. E, şimdi balık girişi bu taraftan olduğu için şu anda bu tarafta daha fazla. Bu taraflarda rahatlıkla avlanabilirsiniz. Zaten otoparkları zaten buralarda buralarda otoparklar var. Otoparklar var. Rahatlıkla arabanızı park edebilirsiniz. Hafta sonu tabii daha yoğun olur. Yine de yer bulursunuz.